Kulüpler Dünya Kupası son 16 turunda Fluminense'ye 2-0 yenilen Inter'de Lautaro Martinez karşılaşma sonrası milli futbolcumuz Hakan Çalhanoğlu'na göndermelerde bulundu.
Videomuza geçmeden önce sayfamızı takip ederek bizlere destek olursanız seviniriz.
Arjantinli futbolcu yaptığı açıklamada burada elimizden geleni yapmak için bulunuyoruz. Ama hoşuma gitmeyen çok şey gördüm. Ben bu takımın kaptanıyım, lideriyim, konuşmam gerek. Mesaj net? Kalmak isteyen ve büyük kupalar için savaşmak isteyen kalsın. Diğerlerine hoşça kal ifadelerini kullandı. Inter'in başkanı Giuseppe Marotta ise Hakan'ı suçlamamalıyız. Henüz kendisiyle konuşmadık. Önümüzdeki birkaç hafta içinde konuşacağız. Farklı yollar izlemeye karar verirsek bunu yapacağız. Ancak henüz orada değiliz. Ayrılmak isterse onunla görüşeceğiz şeklinde konuştu. Milli futbolcu Hakan Çalhanoğlu da Martinez ve Marotta'nın açıklamaları sonrası suskunluğunu bozdu. Hakan açıklamasında bu kulübe asla ihanet etmedim. Inter'de mutsuz olduğumu hiç söylemedim. Geçmişte de çok teklif aldım ama takımda kaldım. Bu kulübü çok seviyorum. Gelecek ne getirir göreceğiz ama tarih her zaman dimdik duranları hatırlar. En çok ses çıkaranları değil diye konuştu. Bilindiği üzere Hakan Çalhanoğlu'nun ismi uzun bir süredir Galatasaray ile anılıyordu. Hatta iki kulübün görüşmelere başladığı iddia edilmişti.